Unutma gibi bir problemle karşı karşıyayız. Şanslısın bir kere, not almanızı tavsiye ediyorum. Program haline getirelim. Gelelim matematiğe.
I got dirty, dirty, dirty.
Merhabalar arkadaşlar, hepiniz çalışma odama hoş geldiniz. Bugün 11. sınıflarla devam ediyorum. 11. sınıf eşit ağırlıkçı ve sayısalcı arkadaşlar için bu video serisini çekmiştim. Sözelci arkadaşlar istedi. Onları da kırmak istemedim. 11. sınıf sözelci arkadaşlar nasıl çalışmalı? Şöyle kısaca bakacağız. Önemli gördüğüm noktalara vurgu yapacağım. Hadi yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle sözelci arkadaşlar anlama ile ilgili problem olduğunu düşünür. Anlamak kolaydır. Asıl mesele unutmamaktadır. Yani asıl problem unutmadır arkadaşlarım. Sözelci arkadaşlar ders çalışıyor, güzel. Anlaması biraz daha sayısala göre daha rahattır. Yani sayısala göre daha kolay bir bölüm demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Anlaması biraz daha kolaydır. Bir kere okumayla anlaşılabilir. Sorular artık çözümlenmeye başlanır. Fakat sözelin şöyle bir problemi vardır. Genelde ezbere dayalı dersler olduğu için unutma gibi bir problemle karşı karşıyayız. O zaman bu unutma problemini nasıl ortadan kaldıracağız? Biraz ondan da bahsedeceğim. Yavaş yavaş ilerleyelim. 11. sınıfsın. Şanslısın bir kere. Güzel bir zaman dilimindesiniz. Yani 12. sınıfta olsan süre biraz sıkıntı yaşatabilir sana. Bu sınıftan eğer çalışmaya başlarsa sözelci bir arkadaş rahat bir şekilde dereceyi getirebilir. Hiçbir sıkıntı yaşamaz. Süreyi güzel değerlendirmen lazım. 12. sınıfta hallederim rahatlığı kesinlikle olmaması lazım. Ben sözelciyim, anlaması biraz daha kolay. O yüzden çok bastırmamalıyım gibi bir durumla karşı karşıya oluyor öğrenciler. Böyle bir algı içerisindeler. Yanlıştır. Süreyi güzelce değerlendirmeni tavsiye ederim. Ve 11. sınıfta öğrenmen gereken en önemli şey ne biliyor musun? Ezber dersi nasıl çalışılır, nasıl öğrenilir ve akabinde unutmamak için neler yapmalıdır? Bunu iyi bilmesi lazım. Bu üçünü yapan bir sözelci rahat rahat soruları yapacaktır. Peki o zaman ezber dersleri nasıl çalışılır? Daha önceki videolarımda bundan bahsetmiştim ama ilk defa izleyen arkadaşlar olabilir. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar olabilir. Şöyle bir bakalım ezber dersleri. Sözellerin çoğu ezber ders zaten, bunu biliyorsunuz. Öncelikle ezber derslerde olmazsa olmaz not almanızı tavsiye ediyorum. Ama not nasıl alınır onu da bilmeniz lazım. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Sen kitabın aynısını yazıyorsan bu not alma değildir. Yukarı link bırakırım. Yine izlerseniz not nasıl alınmalı? Kısa, öz, sade olacak. Eğer not almayı sevmiyorsan fasikül kullanabilirsiniz. Fasikülleri şiddetle öneriyorum. Özetleştirilmiş ders notlarıdır. Özellikle sözel derslerde, ezber derslerde çok işinize yarayacak bu. Hocam ne yapacağız bunu? Bol bol tekrar edeceksiniz arkadaşlarım. Sürekli tekrar. Fasikül kısa olduğu için, özet olduğu için hızlı hızlı bir daha okunması lazım. Hocam ben unutmuyorum demeyin. En basit bilgiyi bile unutabilirsiniz. Ezber dersin böyle bir sıkıntısı vardır, nankördür. O yüzden tekrarı hiçbir zaman unutmamanız lazım. Yani diğer bölümdeki arkadaşlar günlük tekrara yarım saat harcıyorsa sizin 1 saat, 1,5 saat tekrarı harcamanız lazım. Fasiküllerin üzerine de güzel notlar aldıysan hızlı tekrarı sağlar, Unutmamanın püf noktası burasıdır. Bol çıkmış soru tavsiye ediyorum sözelci arkadaşlarım. Özellikle tarih dersinde ÖSYM'nin havuzunu bilmekte fayda var. Çıkmış soruları bol bol çalışıp çıkmış sorularla pratik yapın. ÖSYM'nin soru tarzını biraz anlamaya çalışın. Sıfırdan bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Ben bu konuları öğrendim artık tekrar etmeme gerek yok gibi düşünmeyeceksin. Fasikülü alacaksın en başta. Sıfırdan sürekli bir tekrar içerisinde olman lazım. Yeni konu eklerken eski konular bir yandan sürekli tekrar yapması lazım. Bunun için tekrar havuzu defteri sizlere hazırlamıştım. Ders nasıl çalışılır adlı videomuzu güzelce izleyin. Ondan sonra orada bir tekrar defteri var. Tekrar havuzu defteri ismini vermiştim. Yine yukarı link bırakarım. Bu videodan sonra onu izleyin. Nasıl çalışacağını öğreneceksin. Tekrar havuzu nasıl yapılır? Sürekli tekrar nasıl yapılır öğrenmiş olacaksınız. Bol test güzeldir. Konuyu öğrendim ben nasıl olsa demeyin. Bol bol soru görün. Ezber yapmanın bir yolu da testtir. Yani testle akılda kalan bilgi unutma olasılığı daha düşüktür. Bakın bunları yaptığınız zaman unutma problemini ortadan kaldıracaksınız. Anlamada çok sıkıntı olmaz zaten. Unutmayı da ortadan kaldırdığın zaman tamamdır bu iş. Bazen sözelci arkadaşlarım soruyor. Hocam ben çalışıyorum çalışıyorum ama netlerim artmıyor. Çalışıp tekrar etmiyorsan, yani unutmayı engelleyemiyorsan eğer netlerin düşer, artmaz ya da. Sözelci arkadaşlarda gördüğüm en büyük tehlike şu arkadaşlar. Ben zaten konuları anlıyorum. Konu anlamada bir sıkıntım yok. Zaten 11. sınıfım. Önümde de güzel bir süre var. O zaman seneye ben rahat rahat bu işi hallederim. Şimdiden kendimi çok kasmama gerek yok. Şöyle ara sıra soru çözsem benim için yeterli olur. Seneye şöyle güzel günde 7-8 saat ders çalışırım. Anlamakta da sıkıntı yaşamıyorum zaten. Bu sınavı kazanır geçerim gibi bir algı var. Lütfen dikkat edin arkadaşlarım. Sözel bölüm de diğer bölümler kadar emek ister. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Senin ezberin var. Unutmaman gereken tonla bilgi olacak. Bunları bir yıla sıkıştırmaya çalışırsan sıkıntı yaşayacaksınız. Sözel dersleri akılda tutmak zor. Büyük bir efor gerektirir. Yeni şeyler eklerken, yeni konular eklerken arkada oluşan konu yığınlarını unutmamanız için sürekli tekrar yapacaksın. Akılda tutmayı sağlamak için bu da zaman ve emek isteyecektir. Son sene hem öğrenmek hem tekrar zor olur. Yani sen bu sene konularını güzelce oturtturursan, 11. sınıf konularını halletmişsen, seneye sadece 12. sınıf konuların kaldıysa ve 11. sınıf konularını sürekli arkada tekrar ediyorsan seneye çok rahat geçecek, netlerin artacak, bol soru çözmeye vaktin kalacak. Ama sen bunların hepsini son seneye sıkıştırırsan büyük bir sıkıntı, telaş içerisine gireceksin. O çok rahat anladığın konuları unuttuğunu fark edeceksin. Unutmayı hiç hesaba katmamıştın. Her anladığın konunun sorularını yapabileceğini zannedersin. Bunun gerçek hayatta böyle olmadığını anlar, stres yaşamaya başlarsın. O zaman akılcı davranın. 11. sınıf çok güzel bir zaman dilimi. Sanki 12. sınıf gibi ders çalışmaya başlayın. Peki hocam, sözel bir öğrenci günde ne kadar ders çalışmalı? Şimdi bakın 3, 5, 7, ben bütün öğrencilerime bunu öneriyorum. Yoğun bir gündeysen, işin varsa, dersin varsa 3 saat, orta yoğunluktaysan 5 saat, boş günündeysen 7 saat ders çalış diye. Sözelde de aynı mı? Evet. Diğer bölümlerden çalışma saati olarak hiçbir farkınız yok arkadaşlar. Ben matematikle uğraşmıyorum, fizikle uğraşmıyorum. O yüzden biraz daha az çalışırım diye düşünmeyin. Ezber yapmak ve onları akılda tutmak kolay bir eylem değil. Küçümsenecek şeyler hiç değildir arkadaşlar. O yüzden Bu 3, 5 ve 7 saatleri sizlere de öneriyorum. Hocam 11. sınıftan itibaren mi? Evet, 11. sınıftan itibaren önümüzdeki yazı, hatta ara tatilinizde güzel değerlendirin. Boş gününse, okulun yok, canlı dersin, hiçbir şeyin yoksa 7 saat üstüne çıkmaya çalışın kronometre ile. Bununla ilgili de video çekmiştim. Yine yukarı bırakırım. Kronometre ile ders çalışmayı da unutmayın lütfen. Peki hocam, sözel bir öğrencinin bir günü nasıl geçmeli? Bunu biraz program haline getirelim. Biliyorsunuz kanalımız, ilk defa gelenler için söylüyorum, programlar yapan ve bunu ücretsiz sizlere sunan bir rehberlik ve motivasyon kanalı. Gidip bir kanalımı inceleyebilirsiniz. Size uygun programları çıkarabilirsiniz. Ben YKS bitirme programı sözelciler için de yapmıştım. Onu da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada en önemli şey bir günü nasıl geçirdiğim. Güne her zaman biliyorsunuz ben paragraf ve problemlerle başlayın diyorum. Eğer matematikte çok sıkıntın varsa, yani problemler çözemiyorsan, sen sözelcisin, matematiğin zayıf olabilir, çok iyi olmayabilir. İyiyse zaten amenna, sıkıntı yok. O yüzden problemleri buraya almadım. Matematiğe ayrıca değineceğim çünkü. Paragraf ile başlamanı tavsiye ediyorum. Normalde diğer bölüm arkadaşlara bir test paragraf çözmelerini tavsiye ederken size 2, 3 hatta daha üstünde tavsiye ediyorum. Sözelci arkadaşın olmazsa olması paragraftır. Çünkü TYT'de çoğu soru anlamaya dayalıdır. Paragrafın kötüyse sıkıntı yaşarsın. Bir felsefedir, din kültürüdür. Bak çoğu soruda artık anlama dayalı sorular sormaya başladılar. Sen bir sözelci olarak paragrafta sıkıntı yaşıyorsan temelin çökmüştür, dikkat edeceksin. Paragrafı nasıl sağlam tutarım hocam? İşte 2 ay paragraf çalıştım bitti. Böyle bir şey değildir. Her gün sürekli çalışmanız gereken bir konudur. Paragrafı her zaman hayatında eksik etmeyeceksin sözelci arkadaşlar. Akabinde kitap okumanızı da sizlere şiddetle öneririm. Full 11. sınıf AYT konularını güzelce çalışacaksın. Güne o zaman başlarken sabah ilk kalktığımızda arkadaşlar bir paragraf testiyle başlayacaksın. Kalan kısımlarda ise AYT'yi güzel çalışacaksın. Zaten TYT sözeli yapabileceğini düşünüyorum. İyi bir AYT çalışanım. Sözelde biliyorsunuz TYT ve AYT konuları iç iç. Yani birbirlerine temel teşkil ediyor. Çok birbirinden uzak konular değil. İyi AYT çalışıyorsanız TYT konuları da halledersin. Zaten 11. sınıfa kadar çoğu TYT konularını halletmişsindir. Ama eksikler varsa tabii ki de temel konular olduğu için TYT'de çalışman lazım. Ve unutulmaması bir günde mutlaka yatmadan önce tekrar yapacaksınız. Bu tekrarlar testle de olabilir, fasikülle de olabilir. En baştan sürekli dönmeye çalışın. Bilseniz dahi, ezbere bile bilseniz tekrar etmekte fayda vardır. Bugün 3 saatte olabilir, 5 saatte olabilir, 7 saatte olabilir. Sabah ne yaptın, yatmadan önce ne yaptın, arada ne çalıştığın önemlidir. Biliyorsunuz ben milimetrik programlar yapmıyorum. Bunu da çok tavsiye etmiyorum. Bu konuyla da ilgili video çekmiştim. Aylık mı yapalım, günlük mü yapalım, haftalık program mı yapalım diye. İsteyenler için onu da yukarı bırakırım. Gidip bakabilirsiniz. Gelelim matematiğe. Hocam ben sözelciyim. Matematikle ne işim olur deme. Eğer hocam ben sözelde derece yapmak istiyorum, diğer arkadaşların önüne geçmek istiyorum dersen bunun için 11. sınıf çok güzel bir vakit. Biraz önce söylediklerimi zaten yapıyorsan, yani güzel bir çalışma yapıyorum hocam ben, AYT konularım da çok geride değil, TYT netlerim de güzel diyorsanız size biraz matematik çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü sözelden sınava giren arkadaşların çoğu matematik yapamıyor. Sen onlardan 5 soruda veya 10 soru birazcık daha fazla matematik yaparsan 2-3 soru bile senin çok kişinin önüne geçmene sebep olacak. Sözelci arkadaşların çoğu zaten Türkçeyi, edebiyatı, tarihi, coğrafyayı yapıyor. Sen nereden fark atacaksın? İşte burada. Buradan fark atma şansın var. TYT'de azımsanmayacak kadar çok soru geliyor matematikte. O zaman çok demiyorum bak. Azıcık matematik çalışmayla, göz gezdirmeyle TYT'de yapılabilecek sorular var. Sen 11. sınıftan itibaren günde yarım saatini, bak fazla değil, günde yarım saatini ayırarak matematikte biraz soru yapabiliyor hale geleceksin. Ha hocam ben zaten yapıyorum diyorsan eyvallah. Ben yapamayan öğrenciler için konuşuyorum. Bak ne demişim? Sözel 11. sınıf AYT'den sonra matematiğe çalış demedim. Dikkat ederseniz göz gezdir. Yani bir konu dinle, çözümlü sorular çözmeye çalış birkaç tane. Günde yarım saatini ayır. Bunu düzenli yaptığını düşün. Sınava kadar neredeyse 1-1,5 yıl günde yarım saat matematik çalışmış olacaksın. En kötü 5-10 tane sana soru yaptırır. Bu da diğerlerinin önüne geçmek için çok güzel bir fırsat yaratır. Yani ben şu an 12. sınıf olsan sınava 4-5 ay kalsa bunu önermem. Ama sen 11. sınıfsın. Önünde güzel bir süre var. Diğer konularında sıkıntı yaşamıyorsan ki düzgün çalışmayla, yani günde 3 saat, 5 saat ve 7 saat ders çalışan öğrenci rahatlıkla AYT konularını halledebilir. Tekrarlarını da yapar. Zamanda kalır. İlk kalktığında paragraf demiştim hatırlarsanız. Ne yaparsın? Diğer öğrencilere paragraf problemler diyordum. Sen de eğer hocam ben problem de çözemiyorum, matematiğim sıfır diyorsan ufak konu dinleme yapabilirsin. Paragrafı 2-3 tane testini çözersin. Yarım saatlik şöyle bir konu açarsın. Beezing en başlangıcından böyle bir tane matematik konusu açarsın. Dinlersin. Akabinde çözümlü soru. Bakın sayısalın püf noktası çözümlü soru. Çözümlü soru çözersin biraz. Ufak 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 3-5 tane soru yakalamaya çalışırsın. Sana müthiş katkısı olacak. Bunu unutma lütfen. Diğer bölümleri kapattığım gibi bu videoyu da aynı şekilde kapatacağım. Bu soru çünkü çok soruluyor ve yanlış bir algı var. Hocam çok çalışırsam seneye sıkılır mıyım? Ben 11. sınıfım. Sınav öğrencisi değilim. Seneye de büyük bir efor sarf edeceğim. O yüzden şimdi çok sıkılmamam lazım. Benzinim bitmesin, tasarruflu kullanayım gibi bir algı var. Arkadaşlarım bütün videolarda bunu vurguladım. Bu durum tam tersidir. Ne demek istiyorum? Ders çalıştıkça motive olursunuz. Sen bu sene güzel bir çalışma yaparsan seneye daha rahat olacaksın. 9. 10. ve 11. sınıf konuları halledilmiş olacak. Pratikler yapılmış olacak. Seneye daha zevkli olacak ders çalışman. Ama sen hepsini seneye sıkıştırırsanız emin ol bu sene az çalışırsan seneye çok fazla canın sıkılacak. Çünkü hepsini bir anda yapmaya çalışıyorsun. Konu öğrenmeye çalışacaksın. Onları unutmamak için tekrar yapmaya çalışacaksın. Bir yanda soruların olacak. Bir yanda dershanen olacak. Bir yanda stresin olacak.
Bunların hepsini bir kaldırmaktansa 11. sınıfta %50'sini 60'ını halletmiş olursan 12. sınıf çok rahat geçecektir. Umarım sözelci arkadaşlara az da olsa faydam olmuştur. Hocam işte ben program istiyorum, tamam ben bunları biliyorum dersen kanalıma gidebilirsiniz. AYT, TYT iç içe 5 ayda YKS bitirme programlarım var. Sözelci arkadaşlar için de var. Gidip bakabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Kanalımda olan bütün programlar ücretsiz. Bazen soruyorsunuz hocam nereden satın alabilirim vesaire diye. Hiçbir parası yok arkadaşlar. İndirin. Kırtasiyeye gidin, çıktısını alın. Renkli hocam pahalı diyorsanız renksiz alın. Sayfası 30-40 kuruştan çıkarıyorlar. Tabi şehirden şehre değişebilir ama genelde bu fiyatta. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Tavsiyeleriniz ve istekleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.